Evet, sırada benim de burcum olan Başak Burçları var. Evet sevgili Başaklar, bu videoda Şubat ayında sizleri neler bekliyor bunları anlatmak için çekiyorum. Şubat ayı kısa bir ay olmasına rağmen yine çok hareketli bir ay. Bu ay yapmak istediğiniz, başlamak istediğiniz işlere başlamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü önümüzdeki ay gezegenler geri gitmeye başlayacak ve biraz zorlanacağız bir şeyleri oldurmakta, yaptırmakta. Tekrar tekrar üzerinden geçmemiz gerekecek. Onun için bu ay herhangi bir önemli bir başlangıcınız varsa onu bu ay yapmanızda fayda var. Bu bütün burçlar için söylediğim bir yorum. Evet, ama ne konularda başlayacaksınız? O işte burçtan burca değişiyor. Şimdi gelin hep birlikte Şubat ayında sizler için ne gibi konular ön plana çıkıyor bunları anlatalım. Evet, video başlamadan önce kanalımda yeniyseniz hoş geldiniz. Burada astrolojiyle ilgili videolar çekiyorum. İlginizi çekiyorsa kanalıma abone olmayı düşünebilirsiniz. Evet, şimdi hemen başlayalım. Neptün ve Kuzey Ay düğümünün Balık burcunda bir kavuşumu var. Bütün ay boyunca bu etki çalışıyor. Arka planda çalışmaya devam edecek bütün ay boyunca. Venüs'le Merkür de zaman zaman bu etkiyi tetikleyecekler bu sene. Bu ay, hatta önümüzdeki ayda bazı tetiklenmeler var. Ama biz önce Şubat ayını konuşalım. Şimdi burası sizin 7. eviniz. Yani ilişkileriniz, ciddi ilişkileriniz, evliliğiniz, ortaklıklarınızı simgeleyen alanda. Sevgili balıklar, burada bir canlanma var, bir hareketlenme var. Eğer şimdi balıklar bir yandan da pardon, Başak Burçları bir yandan da çok etkilendi bu. Burada bir Satürn var çünkü. Belki evliliklerinizde zorlandınız. Eğer evliyseniz veya ciddi bir ilişkiniz varsa geçtiğimiz 2 yıl içerisinde belki de bekarsanız da bir türlü karşınıza doğru insanlar çıkmadı. Sanki orada bir kuraklaşma oldu. Karşınıza bir türlü evlenme ihtimaliniz olan kişiler çıkmamış olabilir. Burada artık biraz bu durumun bu sene değişmeye başladığını görüyoruz. Bunun ilk işaretlerini bu aydan alabilirsiniz. Şimdi burada artık bir kuzey ay düğümü var. Burayı illaki hareketlendirecek ve odağımız eşimizde ve ilişkimizde olacak veya ortaklığımızda olacak. Onları tamir etmek için eğer daha öncesinde bazı sorunlar yaşadıysanız ama ilişkiniz hala güçlüyse devam etmek istiyorsanız buradaki Neptün ve Kuzey Ay düğümünün birleşmesi burayı bir şifalandırıyor, iyileştiriyor, küskünleri barıştırabiliyor. Böyle bir etkisi var. Bu ay içerisinde hem siz karşıdaki kişiye karşı daha anlayışlısınız hem de karşıdaki kişi size karşı daha toleranslı ve bu şekilde bir yumuşama görülebilir ilişkinizde. Yeni birileriyle tanışabilirsiniz. Bu yeni tanıştığınız kişi biraz adeta böyle sizi büyüleyebilir, ayaklarınızı yerden kesebilir. Orada biraz dikkatli olmanıza fayda var sevgili Başak Burçları. Çünkü burada Neptün Gerçekten adeta böyle sihirli bir gezegen ama aynı zamanda bir sis perdesidir. Yani orada karşıdaki kişi olduğundan çok daha üstte bir yerde görmemeye de dikkat edin. Hani bu anlamda burada da bir tam olarak net göremeyebiliriz ama ne olursa olsun pembe gözlüklerimiz gözümüzde, karşıdaki kişilere çok daha böyle romantik bir şekilde yaklaşacağız. Bu ortaklık konularında da yine kandırılmamaya da dikkat etmek gerekiyor tabii. Bu her zaman için burada Satürn hala orada çünkü hani gerçekçiliği elden bırakmayacağız. Ne ortaklıklarımızda, iş ortaklıklarımızda ne de evliliklerimizde ve ilişkilerimizde. Bu anlamda burada dikkat etmek gerekiyor ama her şekilde sorunlar yaşanan bazı ilişkilerle ilgili adeta böyle sihirli bir el değmişçesine bu ay bir düzelme, bir yumuşama, bir tanışma bekarlar için bu ay içerisinde çalışabilir. Çünkü bunları Venüs ve Merkür de tetikliyor ve bunlar biraz iyicil gezegenler ve bunların da burada olması hani burayı daha da olumlu bir hale sokuyor. Yani orada Satürn var, evet, gerçekçiliği elden bırakmıyoruz ama bu ayda böyle gökyüzündeki hazır sevgililer günü de bu ay, yani gökyüzündeki bu romantik etkileri de yani boş geçmemek gerekiyor. Başak Burçları çok gerçekçidir aslında ama bu alanda isteseler de o kadar da gerçekçi olamadıkları bir alan oluyor. Şimdi bunun dışında başka ne var? Bu sizler için çok önemliydi. Bütün ay boyunca çalışacak. Burada Jüpiter 10. evinizde seyrediyor. Bu da önemli. Burada direkt hareketine geçecek Jüpiter. Şimdi ben yıllık videoları izlediyseniz görmüşsünüzdür. İzlemediyseniz de mutlaka izleyin, kanalımda orada mevcut. 2025 yıllık yorumları. Orada kariyerinizin bu sene şanslı olduğundan bahsetmiştim yılın ilk 6 ayında. Belki de diyordunuz hani ben şanslıydım, hani bir türlü bu Jüpiter'in ben şansını kariyerimde göremedim. Belki işsizim, uzun süredir iş arıyorum, bulamadım veya istediğim gibi bir iş bulamadım. Artık buranın biraz 4 Şubat itibariyle açılmaya başladığını görebilirsiniz. Özellikle iş arayan Başak Burçları için çok güzel etkiler var. Çalışan Başak Burçları için terfi açıları var. Çok daha mutlu olarak çalışacakları bir müdürle çalışma ihtimalleri var. Orada bir şirket içindeki ünlerinin, çalıştıkları yerdeki itibarlarının yükseldiğini görebilirler. Bu 4 Şubat'tan itibaren adım adım hızlanarak gidecek bir etki. Artık Satürn de buradan biraz uzaklaştı. Muhtemelen 4 Şubat'la 10 Haziran arasında Başak Burçları eğer kariyerinizde bir sıçrama noktası arıyorsanız onu bulabileceğiniz görünüyor. Bu anlamda size bu müjdeyi verebilirim. Orada bir canlanma, bir açılma görmeye başlayacaksınız Şubat ayının başına itibaren. 9. evinizdeki Uranüs direkt hareketine başladı. Burada Uranüs sizi uzun süredir destekliyor. 9. ev güzel bir ev. Burada burada 7 yıldır duruyor bu gezegen aslında ve burada size ani bir şekilde yurt dışına taşınma vermiş olabilir.
Tekrar geri ülkenize taşınma vermiş olabilir. Yurt dışıyla, yabancılarla ilgili ani gelişmeler yaratmış olabilir. İşte birden pat diye işte eğitiminize, yüksek eğitiminize devam etmeye karar vermiş olabilirsiniz. Bir dil öğrenmek konusunda sizi yönlendirmiş olabilir. Şimdi bu etkilerin veya çalıştığınız alan yayıncılıksa, otelcilikse, turizmse, dille ilgili bir konuysa burada artık teknolojiyi daha çok kullanmaya başlamış olabilirsiniz. Uluslararası ticaret yapıyorsanız burada teknolojiyi daha çok işinizde kullanmaya başlamış olabilirsiniz. Şimdi bu etkilerin daha da artarak Uranüs'ün direkt dönmesiyle daha da artarak devam edeceğini görüyoruz. Buradan sizi destekliyor Uranüs. Size daha farklı bakış açıları kazandırıyor. Burada devam edecek. Bu etki Temmuz ayına kadar burada devam edecek. Venüs sevgi ve aşk gezegeni geçen ay 7. evinizdeydi. Bu ay 8. evinizde. 8. evde Venüs burada eşinizle hem romantizmi hem aşkı hem de cinselliği bir arada daha da artarak yaşayacağınız, daha böyle derin ilişkilere gireceğiniz, daha aranızdaki bağın kuvvetleneceği bir ay olabilir. Bu anlamda kullanabilirsiniz. Burada yeni şeyler deneyebilirsiniz. Birbirinize olan güveninizi tazeleyecek daha böyle derin konuşmalar birbirinize yapabilirsiniz. Bu anlamda burada çalışabilir. Psikolojik konuların üzerine gitmek için yine güzeldir burası. Enerji çalışmaları, astroloji, danışmanlık almak için genel olarak güzeldir. Özellikle psikolojik konularla ilgili. Bir ameliyat durumunuz varsa da onu da bu ay halledebilirsiniz. Kolay geçecektir Venüs'ün orada olması sebebiyle. Tabii ki doktorunuza danışın. Hani ben sadece astrolojik olarak yorumluyorum. Haritalarda farklı şeyler olabilir. Bu anlamda da çalışabilir. Yine mali durumunuzu toparlamak anlamında bir toplu para arayışı içerisindeyseniz buradan bir kazanç gelebilir. Bir vergi indirimi gibi bir şey gelebilir. Biraz maddi anlamda da buradaki Venüs size hani çok büyük şeyler değil ama ufak ufak bazı destekler de atabilir. Hani bu anlamda da çalışabilir. Bu saydığım konularla ilgili adımlarınızı bu ay atın. Çünkü önümüzdeki ay bu Venüs bu bölgede geri hareketine başlayacak. Orada biraz bazı şeylerin tekrar üzerinden geçmeniz gerekebilir. Bu saydığım konularla ilgili daha böyle bir kendi içinize dönmeniz gerekebilir. Merkür 15'ine kadar Kova burcunda, sizin 6. evinizde, daha sonra 15'ine itibaren o da 7. evinize geçiyor. Yani bu ne demek? Ayın 15'ine kadar aklınız fikriniz biraz daha iş ortamınızda, iş arkadaşlarınızda, günlük rutinlerinizde, sağlığınızda, belki diyetinizde. 15'ine itibaren ise sizin evlilik ve ortaklıklar evinizdeki bu kalabalık gruba Merkür de katılıyor. Burası çok canlı bu ay. Burada kesinlikle bazı gelişmeler var. Bu arada ilişkileri iyi giden, evlilikleri iyi giden Başak Burçları içinse eşlerin hayatına çok böyle eşlerin işleriyle ilgili çok gelişmeler olabilir. Belki hani oradaki o canlılık, onun hayatındaki gelişmelerin size olan yansımaları olabilir. Genel olarak olumlu.
Gezegenleri Merkür ve Venüs birçok gezegenle güzel açılar yapıyor. Venüs'ün özellikle ayın ikinci yarısında Jüpiter'le yaptığı açılar sayesinde kariyerinizle ilgili güzel haberler alacağınız dönem gelebilir. Buna özellikle ayın ikinci yarısı, son iki haftası böyle güzel etkiler var. Bu konuda başlatmak istediğiniz şeyler varsa burada adım atabilirsiniz. Merkür'ün ay başında Jüpiter'de bir açısı var. Ayın ikinci son haftası Mars ve Uranüs'te güzel açıları var. Burada Uranüs'le ve Mars'la güzel açıları olması buradaki Merkür'ün eşinizle bir seyahate çıkma durumunuz olabilir. Beraber bir ufak bir tatil yapabilirsiniz. Birlikte bir kursa katılabilirsiniz. Katıldığınız bir kursta veya seyahatte ileride eşiniz olabilecek bir insanla tanışabilirsiniz. Burada tanışmalar getirebilir. Arkadaş çevrenizden bir kişi sizi biriyle tanıştırabilir. Eşinizle beraber arkadaşlarınızla zaman geçirebilirsiniz. Bütün bunlar hep olumlu etkiler. Hayatınızdaki bulunduğunuz duruma göre bunları yorumlayın siz de kendiniz açısından. Bir de güzel bir etki de Mars'la Satürn arasında 9 Şubat'ta var ve bu etki haftayı da kapsıyor genel olarak 9 Şubat 10 Şubat haftasını. Bu da sizin 11-7 hattınızda yine. Yani böyle yine ilişkileri bir sağlamlaştırma. Belki eğer ilişkinizde sorunlar varsa bir arkadaşınızın araya buluculuk yapması sizin aranızda bununla ilgili bir şey, bir arkadaşınızla bir ortaklığa girme çok sağlam olacaktır. Böyle bir planınız varsa, bu ara böyle bir gündem olursa veya bir arkadaşınız tanıştırdığı bir kişiyle veya bir arkadaşınızla ilişki yaşamaya başlamak. Bunlar hepsi güzel, destekleniyor. Hani böyle gündemleriniz varsa uzun ömürlü olacaktır bu birliktelik, eğer bir arkadaşınızın vasıtasıyla olan birliktelik olursa veya ortaklık uzun süreli ve sağlam olacaktır. Özellikle ortaklık için çok güzel açıları var. 9 Şubat'ta yine Merkür'ün Güneş'in kalbinde dediğimiz kazimi açısı var. Bu arada bir oluyor yıl içerisinde. Bu sefer Kova burcunda ve Kova burcu da sizin 6. eviniz. İş hayatınızla ilgili 9 Şubat günü özellikle bütün gün geçerli bu açı. Olumlu düşünmeye, şikayet etmemeye çalışın. Özellikle iş arkadaşlarınızla ilgili dedikodudan kaçının. Bir zihninizi bu anlamda temiz tutun. Sağlığınızla ilgili olumlu düşünün. Mesela kilo vermek istiyorsanız verebilirim deyin. Bununla ilgili niyetlerinize girin, dualarınızı edin bugün. Çünkü Düşüncelerinizin gerçekleşme ihtimalinin yüksek olduğu, enerjisi yüksek bir gün 9 Şubat günü. Özellikle sizin için bu saydığım konularla ilgili diyet, sağlık, egzersizle ilgili olumlu konuşmalar, olumlu dileklerde bulunmak, olmuş gibi belki hayal etmek bu ideal kilonuzu veya iş arkadaşlarınızla ilgili de iş yerinde de gene isteklerinizi, dileklerinizi olumlu bir şekilde dileyebilirsiniz bugün. Dediğim gibi iş arkadaşlarınızla ilgili dedikodulardan, kötü, olumsuz iş ortamınızla ilgili olumsuz konuşmalardan bugün kaçınmanızı öneririm. 12 Şubat bu ay genel olarak güzel şeyler söyledim gördüğünüz gibi. Bir tek 12 Şubat civarına 10, 11, 12, 13 Şubat bu döneme biraz dikkat etmek gerekiyor. Burada Aslan Burcu'nda biraz Uranüs kareli bir dolunay var. Biraz stresli ve gergin. Buradakilerin hepsi sabit burçlar ve hiçbiri birbiriyle hiçbiri alttan almak istemediği için biraz gergin bir açı. Sizi çok direkt etkilemiyor 12. evinizde. Hani çok biraz daha ruhsal anlamda gergin hissedebilirsiniz kendinizi. Bu dönem seyahat etmemeye çalışın. Çok ani beklenmedik sıkıntılar çıkabilir. Uçak seyahatleri, uzun uzun yol seyahatlerine çok önermiyorum. Eğer mecbur değilseniz yapmayın derim. Ve biraz ruhsal olarak çok gergin hissedebilirsiniz. Vücudunuz su toplayabilir. Hani gergin stresten dolayı. Biraz hani sakin geçirmeye çalışın. O haftayı çok fazla plan yapmayın. Hani işte işten eve, evden işe biraz daha sakin geçirmeye çalışın. Mümkünse hatta bir gün 12 Şubat günü izin de alabilirsiniz. Hani böyle biraz sakin geçirmekte fayda var. Çünkü siz stresli olmasanız da etrafınızdaki insanlar sizde stres yaratabilir. Bir de böyle hani sizinki daha böyle nedenini de bilmediğiniz bir gergin hissedebilirsiniz kendinizi. Ama bu kadar çok sizin açınızdan çok etkili bir, çok kötü bir bazı başka burçları daha direkt etkiliyor. O kadar kötü değil. Bu anlamda özellikle eşinizden de hani eş ve arkadaşlarınızdan destek göreceğiniz bir hafta sizin için. Hani onlar en azından sizin direkt etkilendiğiniz bir dolunay değil. 28 Şubat'ta Balık burcunda ayı kapatırken bir yeni ayımız var. Bu güzel. Sizin yine ilişkiler, evlilikler ve ortaklar evinizde. Burası bu ay çok canlı gördüğünüz üzere. Bu anlamda çünkü Jüpiter'den kare alıyor. Normalde kare açı iyi değildir ama Jüpiter çok bereketli, şanslı bir gezegen olduğu için onun karesi bile olumludur. Ve bu Jüpiter aynı zamanda Venüs'ten de güzel bir açı alıyor. Sizin için ilişkilerle ilgili özellikle bir yeni başlangıç sevgili Başaklar. Yani bu başlangıç için 28 Şubat ve sonrasındaki 2-3 günü değerlendirebilirsiniz. Gerçekten hani ilişkiler, ortaklıklarla ilgili başlangıçlar olabilir. Bir ilişki bir adım ileriye taşımayla ilgili bir adım atabilirsiniz. Nişanlanmak, sözlenmek, işte daha ciddi bir ilişkiye adım atmak anlamında evlenmek, hani bütün bunlar için başlangıçlar güzel olacaktır. Buradaki gezegen açıları bunu destekliyor.
Ya biraz statü değişimi de var. Hani bazılarınız belki de boşanma süreçleri tamamlanacak. Hani evliydim, şimdi bekarım, dulum işte veya işte bekardım, şimdi evliyim. Hani bir statü değişikliğiyle ilgili ilk adımlar da atılabilir. Her türlü olumlu hayatınızda açılımları olacak, sizi ferahlatacak, mutlu edecek bir başlangıç var. İkili ilişkilerle veya ortaklıklarla ilgili bu dönemi değerlendirebilirsiniz. Evet sevgili Başaklar, buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma üye olursanız sevinirim. Abone olmayı unutmayın. Ve harika bir Şubat ayı diliyorum sizlere. Aşağı yorumlara yazın. Umarım ay sizler için çok güzel geçer. Kendinize çok iyi bakın.